Benden Sonra Podcast'a hoş geldin. Girişler ücretsizdir. Kasa arkası ürünlerimize indirim yok. Keyifli dinlemeler. Ne yaptım? Hata mı yaptım? Gece kulüplerine gitmeyelim, barlara gitmeyelim, arkadaşlarını uzak tut, sevmiyorum, beğenmiyorum. Aile gibi yaşayalım dedim, aile gibi yaşayalım dedim, geri zekalı. Aile gibi yaşayalım. Sevgili saygılı Hatice'yi anarak bir giriş yapmak istedim bu bölüm. Çünkü gerçekten bu sitemin bir sürü alt başlığını söyleyebilirim size. Taleplerin karşılanmayışı, ikili ilişkinin içerisindeki bir tarafın diğer tarafa karşı çok fazla vurdum duymaz olması, bu yüzden diğer tarafın kendini duyurmak için ekstrem fiziksel ve psikolojik hareketlerde bulunması ama karşı tarafa bunun hiç ulaşmayışı, belki karşıdan yok olan bir taraftan bahsedebiliriz, ghosting gibi. E, ve demek isterim ki Hatice çok haklı. Aile gibi yaşayalım dedim derken ki sisteminde. Fakat ben bugün biraz daha bu aile gibi yaşayalım dediğime gelmeden önceki ilk adımlardan bir tık sistemimden bahsetmek istiyorum. Ben Hatice gibi bir canlı yayına şu an bağlasanız beni <laughs> neler neler söyleyebilirim, o kadar doluyum. Neyse, sakin oluyorum, kahvemi alıyorum. Bazı kalpler kırılabilir, bazı gözyaşları akıtılabilir. Fakat bunun da üstesinden geleceğiz. Her şeyin üstesinden geldiğimiz gibi. Flört camiasına son yıllarda ne oluyor? Buna bir dur diyecek, bu gidişe bir el atıp düzeltecek bir baba yiğit, kadın yiğit. Burada cinsiyetçilik yapmak istemem asla ama birisi yok mu? Allah aşkına gerçekten <laughs> çok değişti ya. Yani biz çeşme başında mendil atıp da sevdiğini askerden seksen yıl dönmesini bekleyen nenelerimizin torunları iken biz ne ara bu kadar geçici bağlar kurup üç gün konuşup dördüncü gün ortadan yok olan bir topluluk haline geldik. Herkes kendini sorgulasın bir. Teknolojinin en büyük zararlarından birisinin bu olduğunu düşünüyorum. E, flört camiasını <laughs> kökten değiştiriyor olması. Herkes her an ulaşılabilir ve çok kolay bir şekilde ulaşılabilir. Diyelim birisiyle tanıştınız, dikkatinizi çekti, konuşmak keyif veriyor. Ama telefon üzerinden iletişim sağlıyorsunuz. Aynı iş ortamında çalışmıyorsunuz yani. Fiziksel olarak kolay bir arada bulunabileceğiniz bir iletişim türü değil diyelim. Ve beş saat ortadan kayboldunuz. Bir şeyler oldu. beş saat ortadan kayboldunuz. Bu süreçte artık şöyle bir etiket olduğu için birbirini tanımaya çalışmak. Flört bile demiyor. Çünkü flört derse bir sorumluluk altına girmiş olacak. Flörtün literatürdeki anlamı şöyle geçiyor. Duygusal bağ kurulan kimse ya da birisiyle kurulan duygusal arkadaşlık bağı, aşk ilişkisi gibi bir tanımı var. Ve burada işte tanımaya çalışıyorum diyerek bu etiketten bir kere kaçılıyor. Bu onun üzerindeki sorumluluğu çok fazla azaltıyor. Hadi bu tamam. E, fakat o tanımaya çalışıyorum lafı birazcık daha daldan dala konabilirim mi? Herhalde meşrulaştırıyor ki senin o telefona bakmadığın beş saat içerisinde aynı anda dört beş tane insanla da tanışma yoluna <laughs> girebilir. Esra Erol paravanları açıyor bu noktada ve onlarla tanışma noktasına gidebiliyor. Herkes her an ulaşılabilir ve senin muhakkak bir opsiyonun var. Aynı saç renginde, aynı cilt tipinde, aynı esprilere gülen, bu kadar kategorize edildiğimiz bir dünyada evet sen beş saat ortadan yoksan maalesef senin gibi olan bir yan çarın bulunabiliyor ve onu da tanımaya çalışabiliyor arkadaş. Bu çok korkunç. Yani bendeki güven duygusunu çok fazla sorgulatıyor. Herkes ya da her ilişki böyledir demiyorum. Sadece benim genel etrafımdan ve kendimden yola çıkarak yaptığım <laughs> bazı çıkarımlar. Kimseyi etiketlemiyoruz bir şeyler için ama kız kardeşlerim yine de uyanık olmakta, ilk günden güvenmemekte her zaman fayda var diyorum. Her şey gerçekten çok hızlı ilerlediği bir dünyadayız. Özellikle İstanbul gibi daha büyük bir şehirde yaşıyorsanız o şehrin hızı zaten sizi bir kendi içerisine alıyor. İster istemez insanlarla kurduğunuz ilişki, yemek yeme hızınız, yürüme hızınız, uyuma vaktiniz, yani zamana bağlı her şey, yaptığınız her şey şehrin hızına eşitleniyor. Aynı hızla koşmaya başlıyorsunuz. Ve bir şeyler için hep acelesi olan insanlarmışız gibi yaşadığımız için halbuki nereye gidiyoruz o da belli değil. Bu kadar hızlı ilişkiler kurmak artık normal bir hale gelmeye başladı ama gerçekten hiç normal <laughs> değil. En azından benim içerisinde bulunmak istediğim bir ilişki türü değil. Çünkü ne kadar hızlı oluyorsa bir şeyler, sanki oradaki bağ daha zayıf, daha ince kalıyormuş gibi ve üç gün sonra hayatınızdan çıkıp gidebilirmiş gibi geliyor. Bir şeyin hızlı olmasındansa daha sağlam adımlarla ilerliyor olması bana kendimi daha güvende hissettiriyor. Hızla bağlantılı olarak işte her şey çok hızlı oluyor, her şey çok hızlı değişiyor. Tanışmalar, üçüncü günde evleniyorlar, beşinci günde boşanıyorlar. Çok fazla içi boşalıyor o zaman da işte. Yani bu aslında bir ilişki değil de etkileşim oluyor. Üç gün konuşuyor, dördüncü gün vazgeçiyorlar. Başka birisi etkileşime geçiyor. Bir literatür olmalı, bir doküman, bir şey olmalı bizim takip etmemiz gereken. Yani bir hafta mı konuştun? Tamam. Sabah günaydın, iyi geceler mesajları var mı? Tamam. Bir tik daha olmalı. Günün nasıl geçtiğiyle ilgileniyor musun? Canı sıkıldığında senin canın sıkılıyor mu? Birkaç tik daha. Hani bir <laughs> bir checklist, bir şey verilse elimize ve iki tarafta bunu doldursa, çıkan puanlara karşılık tamam biz bir ilişkideyiz ya da kardeş olmuyor belli ki. Yani daha fazla vaktimizi almayalım. Madem tanışma diyoruz buna, tamam başkalarını tanıyalım ama net olalım yani. Başlıyorsa başlıyor, bitiyorsa bitiyor. Ve bu arada ben bu checklist mevzusunu bir tık aslında yaptım gibi. Henüz uygulama fırsatım olmadı. Belki ilerleyen günlerde, bilmiyorum. on dört tane soru içeren bir quiz kağıdım var. Onun birazcık geçmişi, birazcık kendisi, birazcık da geleceğiyle ilgili neler düşündüğünü merak ettiğim, sorduğum sorular. Yani ben kendime bir doküman oluşturuyorum. <laughs> Herkesin de böyle bir dokümanı olması gerektiğini düşünüyorum. E, o yüzden artık ben mi soruları paylaşırım, siz mi soruları paylaşırsınız, nasıl bir kolektifte bunları buluştururuz bilemiyorum ama e, bence Covid'den sonra asıl biz çok büyük darbe yedik sosyal ilişkiler mevzusunda. Birazcık daha bireyselleşme, tek başına yetebilme ya da zaten görüşmek istesen de görüşemediğin bir durum olduğu için daha yalnızlaştık. E, haliyle bu birazcık daha galiba yakınlık korkusu oluşturdu. E, mesela ben tamam böyle atıyorum tutuyorum, hep karşı tarafı suçluyorum ama bende de olan problemlerden birisi bu. Yakınlık korkusu. Benim için yakınlık demek şu anlamı ifade ediyor. Kendi içimde ördüğüm tüm duvarları bir insan için indirmek, her şeyi, hissettiğim acı, mutluluk, hüzün neyse tüm duyguları yüzde yüz virgülünün noktasında oynatmadan karşı tarafa anlatabilmek. Bu yapamadığım bir şey. Yani şu anda da en yakın arkadaşlarıma dair bir problem olduğunda ya da kafama bir şey takıldığında iki üç gün bir onu evirir çeviririm, bir halletmeye çalışırım. En işin içinden çıkamadığım noktada giderim de arkadaşlarıma ya da aileme şöyle bir problemim var, burayı aşamıyorum deyip kendimce zayıf olduğum noktaları gösterebilecek cesareti anca iki üç gün sonra elde edebiliyorum yani. Flört yolunda yürürken, flört deyince gülesim geliyor. Niye böyle oluyor? Elif biraz ciddiyet lütfen ya. Çok ayağıma takılan engebelerden bir tanesi bu. E, duygusal olarak kaçmaya çalışıyorum. Yani bir aidiyet hissetsem, hoşlanıyor olsam ya da kendimi o insanla bir hayal kurarken dahi düşleyecek potansiyelde olsam da, o kadar mutlu olsam da ama diyorum ki yok ya, kesin yani bir şey vardır. <laughs> Bu kadar iyi hissedemem. Bu kadar keyfim yerinde olamaz yani. Muhakkak bir şey vardır deyip işte gözünün üstünde kaş var diyorum. Saçı var diyorum. Eli kolu var diyorum ve kendimce sebepler üretiyorum. E, herhalde bu benim duygusal zekamın gelişmemiş olduğunu gösteriyor. Ki bence gelişmemiş. <laughs> Yeni gelişiyor gerçekten. Ben şu an romantik ilişkilerimde lise çağımı yaşıyor gibiyim. Yani bir tık geriden geliyorum. Yaşıtlarıma göre gelişimim zayıf. O yüzden tökezlediğim yerler size komik geliyor olabilir ya da işte arkadaşlarım tarafından ya Elif bu da böyle olur mu Allah aşkına diyor olabilirler. Bana söylemeseler de ama benim bu konudaki gelişimim biraz geriden, yapacak bir şey yok. En azından bunun farkında olmak, bir şeyleri değiştirmek için adım atmak da artı bir puan diyorum. İlişkideki kadın erkek rollerine inanıyorum. Yani erkeğin yapması gereken davranışlar üç aşağı beş yukarı belli. Kadının aynı şekilde. Yani sınırlar keskin bir şekilde çizili. Zaman zaman ikili ilişkilerdeki bu gelgitli dönemlerde erkeğin daha atak olması gerektiğini düşünüyorum. Yani hoş, şunu da bekleyemezsin. Yani birilerini tanımaya çalışıyorum deyip bir etiket altına girmeyen insanlardan seni İbrahim Tatlıses olup kolundan tutup kötü adamlardan kurtarmasını bekleyemezsin. Ama yani bu çok sürrealist bir düşünce olur. Ama böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Israrcı bir davranış ama dozunda. Aslında birazcık daha galiba emek vermekle alakalı bahsetmek istediğim durum. Eğer bir ilişki inşa etmek istiyorsanız birisiyle buna emek vermek zorundasınız. Şimdi zaten emek vermediğiniz şeye dair kendi içinizde bir mahcubiyet, sorumluluk da hissetmezsiniz. Yani yarın bir gün kalbini kırdığınızda karşı tarafın e, zaten yani Tanımıyorum ki yani karşı komşu tarzında böyle bir mesafe oluyor. Biraz ısrarcı davranış benim için bu emek verme tanımının altına giriyor. Yani bu on beş yirmi kez ısrardan değil tabii bahsettiğim. Bir kez iki kez durumu net bir şekilde ifade edip Fatma'nın gönlü varsa devam etmek, yoksa efendice çıkıp yoluna gitmektir. Problemin kaynağını bulduk galiba. Emek vermek demek bir şeyler için zaman ayırmak demek. Şu dünya düzenindeki manyak gibi bir yerlere koşan insanların da başkalarına ayıracak vakti çok olmadığı için haliyle emek veremiyor. Bu durumda da bir ilişki inşa edilmemiş oluyor. E tamam, ben zaten problemi buldum. <laughs> Çözümü ne? Çözümü de yok artık. Karşınıza Allah iyi insanlar çıkartır diye dualar etmek galiba ve gerçekten ne istediğini bilen insanlara denk gelmek önemli bir husus. Herkes netlik ister diye düşünüyorum. Hatta şu, yani ben böyle bir ilişki tarzı yaşamak istiyorum. Adımız konmasın. Üç gün konuşup dördüncü gün konuşmayabiliriz bile bir netlik taşıyor kendi içine. Yani sen karşı tarafa beklentinin ne olduğunu söylüyorsun ve karşı taraf buna tamamsa ya da değilse devam ya da duruyor. Yani ilerlemiyor ilişkiniz. Yani bu bile bir netlik. O yüzden ilişki sınırlarının çizilmesi önemli bir durum. Lütfen erkek kadın kim dinliyorsa bunu net olalım. Kendimize olabildiğince net olmakla başlayan bir süreçtir bu. Ya bu duygusal zekayı geliştirecek bu arada bir şeyler yok mu? Yani üç beş yaşındaki çocuklar legolarla oynuyor, beyin gelişimi ilerliyor falan da duygusal zeka için <laughs> ne yapabiliriz? Ki yakınlık bağ kuramama mevzusuyla alakalı araya bir mesafe koyma ihtiyacı geliyor. Ve birden ortadan kayboluyorsunuz. üç gün, dört gün, beş gün. Çok saygısızca bir hareket. Katılıyorum. Fakat yapıyor muyum? Ben bunu sosyal ilişkilerimde de yapıyorum. Yani zaman zaman yakın arkadaşlarıma ve aileme dahi uyguladığım bir ambargodur bu, iletişim ambargosudur. Derim ki üç gün dört gün beni bir sormayın, bir yazmayın. Ben bir kendi kendime kalayım. Ee, ve bu işte artık ghosting, Casper gibi ortalarda dolaşma. Eğer haberini veriyorsam ben de bu yaptığım saygısızlığın mazereti birazcık daha verdiği zararı hafifletiyor bence. <sighs> Problem yani gerçekten hangi biriyle savaşacaksın, hangi cepheye koşacaksın? Bunu derken de benim bu savaş cephesinin iki tarafında da oluyor olmam yani. <laughs> Geçenlerde bir kitap okudum. Erich Fromm'dan Sevme Sanatı kitabı. Orada belli bir davranış modelini gösteren insan için duygu cimrisi tanımlamasının terimini kullanıyor. O kadar hoşuma gitti ki günümüzdeki geçici ilişki kuran ve bunların içerisinde olan insanlar için de duygu cimrisi terimini rahatlıkla kullanabileceğimizi düşünüyorum. Cimri insan, buradaki mevzu da aynı. Sadece almak istiyor. E, verirken eli titriyor o sevgiyi, o ilgiyi, alakayı duygusal anlamda istemiyor. Yani gönlünden hiç, hiç geçmiyor o sevgiyi, sevgi sözcüklerini, günün nasıldı, sen neler yaptın demeyi hiç sevmiyor. Daha çok ben bunu yaptım, ben buraya geldim, ben şöyle mutluyum, benim duygularım diyen bir insan. Bu tür insanlarda galiba geçici ilişkiler kurmaya daha ya da daha yüzeysel, içi boş ilişkiler kurmaya daha meyilli oluyorlar. Şeye emek vermiyorsun ve duygu cimrisi insan zaten bir şeye yatırım yapmayacağı için, vermeyeceği için yatırım yapamıyor haliyle. E, yatırım yapamadığın şey bir emeğe dönüşmüyor. Orada zaten bir ilişki olmuyor gibi. O yüzden tanımlama cuk diye oturuyor bence. Duygu cimrisi insanlar çok fazla etrafımızda. Yani bu düzen, düzende ya da bu toplumda. Böyle birisi olmak da istemem. Mesela bu kitabı okuduğumda ve bu terimi ilk okuduğumda kendimi sorguladım. Duygu cimrisi miyim diye. E, kısmi olarak evet, duygu cimrisi birisiyim. O da şundan kaynaklanıyor. Bu arada bunları bu kadar kolay, hızlı bir şekilde konuşuyoruz diye sanmayın ki bulması kolay sürdü. Hayır efendim. Uykusuz kalınan birkaç gece, çok fazla sorgulama içeren sonuçlardır bunlar. <laughs> Daha cesur birisi olsaydım bu kadar duygusal cimri oranım azalırdı. Ee, şöyle, konuştuğum ya da iletişim içerisinde olduğum insanla mesela daha çok şey paylaşmak istiyorum. Daha fazla şey söylemek istiyorum. Kendi duygularımla da ilgili. Ama bir şey içimden diyor ki Elif, birazcık daha temkinli gitmelisin sanki. Yani şu anda bunları söylemene gerek yok. Sonra söylersin. Ya belki o sonra hiç gelmeyecek. Bunu bilmiyorum bile ama kendimce bir şeyleri daha kontrollü götürme, daha kaçıngan bir oyun oynama mevzusu var bende. E, bu da şu değil. Sanki birazcık daha taktikselmiş gibi geliyor kulağa. İlişkilerde, özellikle romantik ilişkilerde taktik en nefret ettiğim şeylerden birisidir. Geçenlerde hatta bir video gördüm. <laughs> Yani çok mantıklı baktığınız zaman ama gerçekten bunu yapmak etik mi? Psikologlar Birliği büro amirini çağırıyorum burada bu soruyu yanıtlaması için. Çünkü bence değil. Birisine belli bir süre boyunca sadece belli saatlerde mesaj atmanızı söylüyor. Yani gün içerisinde konuşuyorsundur ama atıyorum işte yirmi bir gün müydü, yirmi üç gün müydü? Her akşam saat altıda günün nasıl geçti mesajı. Bu biraz Pavlov'un köpeği mevzusu. Adamın saat altı geldiğinde artık ağzının <laughs> salyaları akmaya başlıyor. <laughs> Mesaj geldi mi senden diye. Yani gerçekten <laughs> ahlak bekçiliği yapmak istemem ama hiç doğru bir şey değil. O yüzden bahsettiğim taktik şeyler aslında buydu. Yani benim hiç savunduğum ve yaptığım, yapabildiğim şeyler değil. Daha organik bir gelişimden yanayım bu tür şeylerde. İşte orada da içinden geldiği gibi davranabilecek kadar cesur olmak mevzu. Benim tıkandığım noktalardan bir diğeri. Ama halledeceğiz. Bunu da halledeceğiz. İçerik boşluğu. Yani konuşuyor, ediyor ama işte günü nasıldı, böyleydi, şöyleydi. Ya bir geçmişini konuşalım, bir aileni konuşalım, bir geleceğine dair planlarını konuşalım. Neyi seviyorsun, neyi sevmiyorsun, ne seni tetikliyor, ağlar mısın, ağlamaz mısın, menemeni soğanlı mı yersin, soğansız mı yersin? Yani bir bunları konuşalım. Dolu dolu birbirimizi tanıyalım. Ve gerçekten çok boş yani çok daha yüzeysel işte artık o günübirlik tatmin duygusunu gidermek için yapılan konuşmalar. Bir anda şöyle oldu. yirmi beş otuz üç otuz beş yaş aralığı Küçüldük yani hepimiz ilişki modellerinde bir ergen gibi davranıyoruz. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Fotoğraf at. İşte bir mekana giderken damlı mı, damsız mıyım? Dam, damım olur musun? E, tamam olurum. İki fotoğraf atalım Instagram'dan. Beğeni alalım. Üçüncü gün tamam. Başkasıyla da dam, damsızlık mevzusu konuşuluyor falan. E, e yani ne oldu şimdi? Yani bundan tamam hadi diyelim bu bir ilişkiye döndü. Üç yıl boyunca böyle mi ilerleyecek ya da beş yıl boyunca? Nereye kadar? Ya dönüp geriye baktığında ya şunu da nasıl gitmiştik gelmiştik diye ne konuşacaksın gibi böyle bir iç boşluğundan bahsediyorum. Bu biraz belki bizim de boş olmamızdan kaynaklanıyor olabilir. Şimdi burada sistem eleştirisi yapmak asla istemiyorum ama maalesef insanlar kendisine kültürel anlamda yatırım yapmadığı için gerçekten bomboş geziyor. Yani bir zombi gibi. Oturup iki kitap konuşamıyorsun. En sevdiği şiir yok mesela. Sevdiği bir enstrüman yok. Özel bir hobi alanı yok. Ya bunlar olmayınca e, yani <laughs> zaten bu insan ne paylaşabilir ki karşı tarafla? Ben en azından böyle düşünüyorum ama işte burada da şuna geliyorum. E, bu kadar bir şeyleri yetiştirmeye çalışırken maddi anlamda insanın kendisine büyük lüksler yaratabileceği bir, yani hobisel anlamda bir alan oluşması mümkün mü? Biraz işte burada sorguluyorum. Yani zombi insanları yüzde yüz suçlayamıyorum ama hayır, yani bir şeye zaman ayırmak istiyorsan da muhakkak zaman ayırırsın. Ya metroda kitap okuyabilirsin gibi bir şeyden bahsediyorum ya da vapurda. Yani günün sonunda şu değerlendirme, ne isteyip istemediğimizi bulmak için bu tür ilişkiler ya da artık neyse yani bu adı ben ayrılmak istiyorum tipindeki insanlar belki bir tık neyi isteyip istemediğimizi bulmamıza yardımcı olabilir. Doğru insanı bulduğunuzda evet ya bu insan o insan diyebilmek için bazı yanlışlardan galiba geçmek gerekiyor. Yani umarım herkes tekte atar ve doğru insanı bulabilir ama biraz zor. Duygusal yatırımı kime yapmak istediğinizi seçmek ve gerçekten e, o yatırımı yaparken çıkabilecek ekonomik krizler, enflasyonlar, savaşların dolara, euroya etkisi gibi şeyleri görmezden gelmek ya da yatırım yaptığınız insanla bunu beraber göğüsleyebilmek mevzusu. Umarım keyifli bir sohbet olmuştur sizin için. Sizin yorumlarınız varsa bu konuyla alakalı dinlemeyi çok isterim. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.